Hiç acımadım. Tüm paramı cilt bakım ürünlerine harcadım. Ama niye diye sorun. Çünkü son zamanlarda gerçekten cildime hiç önem vermediğimi fark ettim. Makyajla uyuyorum, makyajla kalkıyorum. Cildime bir kastım mı var? Hayır. Ama öyleymiş gibi davrandım. Büyük bir cilt bakım alışverişi yaptım. İlk olarak Caudalie Vinapure serisi var. Fark ettiyseniz şurada bir %50 indirim yazıyor. Ve ben bunu yedekledim. <laughs> Bir ürün alacağıma bir ürün fiyatına iki ürün aldım. Bir haftadır bu ürünleri deniyorum. Hatta size de bir video çekmiştim. Bence kısa sürede etkisini gösteren birkaç markadan biri olabilir. Devam ediyoruz. Eczaneden bu kadar şey alınca onlar da bana şu Caudalie vücut kremini hediye ettiler. Olmazsa olmazlarımdan Reshlab'in nemlendiricisi. Gerçekten kaç kutu bitirdiğimi bilmiyorum. Bütün videolarımda da size bas bas bağırıyorum. Eğer kuru ciltliyseniz şu ürünü gidip alın. Sonra birlikte stok kavgası yapacağız. Eminim yani. Cilt bakım rutini yaparken saçlarımın şuraları ıslanıyor ya. Aşırı gıcık oluyorum. O yüzden de şöyle iki tane bandana aldım. Heh. Böyle şu an tipim nasıl? Ay şu an tipim... <laughs> Mantığını anladınız mı? Bir Kore markasının yüz temizleme jelini aldım. %100 vegan bir ürünmüş. Bunu da çok merak ediyorum. Bu seriyi bitirdikten sonra bunu kullanmaya başlayacağım. Eğer kullananlarınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Çok merak ettim çünkü. Bitti. Para bitti. Öpüyorum. Bay bay.